Bebekler rahim içinde havale geçiriyor olabilirler mi? Geçen gün öyle enteresan bir soru geldi. Ve baktım ki videolar arasında yok. Şöyle ki genel olarak zaten havale bebeklikte nispeten ender görülen bir durum. Neye bağlı olabilir? Nörolojik problemlere bağlı olabilir. Epilepsi. Ee, geçirilen menenjit enfeksiyonlarına bağlı olabilir falan filan. Yani rahim içinde menenjit enfeksiyonu geçirme olasılığı son derece düşük. Geriye ne kalıyor? Nörolojik sorunlar kalıyor. Nörolojik sorunların da önemli bir kısmı zaten ultrasonda anlaşılabiliyor. O yüzden böyle bebekte hareket değişikliği algıladığınız zaman, eğer bebeğin beyin ultrasonu normalse, o zaman bunun havaleye bağlı olma olasılığı son derece azdır. Ee, bir de bebekteki hareket değişiklikleri her zaman e, sizin istediğiniz gibi olmaz. Yani bazen daha az oynar, bazen daha fazla oynar. Bazen böyle garip hareketler sergileyebilir. Özellikle bebeğin beyin gelişiminin hızlandığı otuzuncu haftadan itibaren bebek hareketlerinde oldukça farklılaşmalar görülebilir. Yani hemen böyle en kötüyü düşünüp bebek hareketlerindeki böyle ince ince hareketleri, sürekli sürekli hareketleri havaleye bağlamamak lazım. Bebek o anda hıçkırıyor olabilir. Kendine yeni bir pozisyon arıyor olabilir falan filan. Ya.